Şeref verdik, onur duyduk. Eyvallah. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Allah razı olsun. Baş göz üstüne geldiniz. Şeref verdiniz abi. Eyvallah Veysi abi, seni tanımayan mı var? Ben senin o metinlerini okuyorum. Merak etme Veysi abi. Eyvallah. Hoş geldiniz.
Benim okul arkadaşım, bir de şeyim, akrabam, amcam.
Benim de Cuma.
Ailesi ve sevenleri aramızda. Evimize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır. Desturuyla ben ilk günde dedim, bizler gönüller yapmaya geldik, kavga etmeye değil. Bizler birleştirmeye geldik, ayrıştırmaya değil. Bizler birlik ve beraberlikle gelin Midyat'ı beraber yönetelim dedik ve bu söylemimize kulak verdiği için başta Sertaç Alğaç ve sevenlerine ben partim adına, belediye başkanım adına teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Değerli Hazirun, kıymetli büyüklerim. Evet, 5 yıl içinde Midyat'a yapılan hizmetler gözle de görülüyor. Bunu görmeyen, duymayan varsa da kendinden şüphe etmesi gerekiyor. Nereden nereye geldik? Bir bakalım. Evet, ilk günde söyledim. Gönül kırdığımız, kendimizden darıldığımız büyüklerimiz olabilir. Herkese gideceğiz. Her kapıya gideceğiz, her haneye gideceğiz, her ele gideceğiz. Beraber Midyat'ı yöneteceğiz. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi her zaman daim etsin. Ben sözü belediye başkanımız ve belediye başkan adayımız Veysi Şahin'e mikrofonu bırakıyorum.
Muhtarlarımız, gençlerimiz, sizleri öncelikle sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. İlçemizde merhametiyle, sevgisiyle toplumda yer edinmiş olan Sertaç Alğaç kardeşime ve sevenlerine hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz diyorum.
Bundan sonraki siyasi yaşantımızda da inşallah çok sevgili Sertaç'la beraber yol yürüyeceğiz. Her zaman için fakirin fukaranın yanında olan, tekrar aynı şeyi söyleyeceğim, sevgisiyle toplumda yer edinen bu kardeşimize bundan sonraki yaşamında da başarılar diliyorum. İlçelerle ilgili Sayın Milletvekilimiz o zaman il başkanımızdı. Sağ olsun bize çok emeği var, Midyat'a çok hakkı var. Ben huzurunuzda kendisine Midyat halkı adına şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsun, var olsun. İnşallah bu önümüzdeki süreçte de Midyat'ta yarım kalan projeler ve yapılacak projelerle ilgili Sayın Milletvekilimizle beraber kol kola verip Allah'ın izniyle bu dönemi de beraber geçireceğiz. 31 Mart'ta yapılacak olan seçimlerde çok değerli Midyatlılar şunu bilsin. Diğer partilere verilecek oy başka bir partiye yarayacak. Bunu herkes böyle bilsin. Onun için bölünmeyelim, bir olalım, iri olalım, diri olalım Cumhurbaşkanımızın dediği gibi ve AK Parti bayrağını tekrar 31 Mart'ta inşallah beraber dalgalandıralım. Tekrar hepinize katılımınız için başta Sertaç kardeşim ve yakınlarına, sevenlerine hoş geldiniz diyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Bugün bizler yürüdüğümüz bu yolda yalnız bırakmayıp koşa koşa gelerek bizlere destek veren çok değerli Sertaç Bey ve ailesi ve dostları ve muhipleri, ben de sizleri saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Elbette bugün bizim için önemli bir gün, çok kıymetli bir gün. Sevdiğimiz, saydığımız, toplum nezdinde gelirken de sevildiğini çok iyi bildiğimiz ve toplumda karşılığı olan, toplum için, toplumun ıslahı için genç yaşına rağmen bir şeyler yapma gayreti içerisinde olan bir gencimizin, bir kardeşimizin, bir büyüğümüzün bugün burada olması, bizimle yan yana oturması ve aynı safta olduğunu tüm Midyatlılara, Mardinlere göstermesi bizim için önemli bir gelişme.
Aynı yerde toplandığının bir, aynı çatı altında toplandığının bir göstergesidir. Evet, bugün Sertaç kardeşimizle bu iş başladı ve Allah'ın izniyle az önce ziyaretlerimiz oldu. Büyük ailelerimizi yine ziyaret ettik. Gerçekten de onlar da bizleri bağırlarına bastılar. Biz Midyat'ta bugüne kadar Veysi Başkanımızın yapmış olduğu hizmetlerin önümüzdeki dönemde de devam etmesi noktasında tercihlerini yine AK Parti'den yana, Veysi Başkan'dan yana kullanacaklarına biz canı gönülden inanıyoruz. Ondan hiçbir şüphemiz yok. Bakın Midyatlı arkadaşlarıma, dostlarıma, hemşehrilerime her geldiğimde şunu hatırlatmak istiyorum. Siz burada yaşıyorsunuz. Buradaki değişimleri belki tam olarak görmeyebilirsiniz. Ama dışarıdan üçüncü göz olan bizler her zaman değişikliği her geldiğimizde biz bunu fark ediyoruz, görüyoruz ve her geldiğinde yeni bir Midyat, yeni bir şehir, yeni bir şehir kimliğiyle karşılaşıyoruz. Onun için değerli az önce başkanımız ifade etti. Geçen gün Mazıdağ'ında benzer cümleler kullandım. Bugün de bu cümleleri burada kullanacağım. Evet, kendinize oy veriyorsunuz. Çünkü yerelde size hizmet getirecek. Yerelde sadece sizler değil, yani kendinizi düşünmüyorsanız, Mazıdağ'ında şunu söylemiş, kendinizi düşünmüyorsanız geleceklerinizi düşünün, geleceğinizi, çocuklarınızı düşünün. Çünkü yerelde yapılacak hizmetler yoludur, bulvarıdır, imarıdır, parkıdır, bahçesidir, millet bahçeleridir. Bunların tamamı yerel hizmetleri yapan ilçe belediye başkanıdır. Dolayısıyla bu 5 yıllık süreç içerisinde hakikaten de 61 tane projeye imza atmış bir başkandan bahsediyoruz. Ve bunların yani belediye bütçesine baktığınız zaman inancınız olsun ancak kendi maaşını ve ufak tefek çapta belki hizmetler yapabilirdi. Ama Veysi Başkan Ankara'da bizleri yalnız bırakmadı, bakanlıkları boş bırakmadı. Her gün bir kapıdaydık, her gün bir bakanımızın yanında Midyat'ımıza nasıl katkı sunacağım, nasıl hizmet getireceğim, gece gündüz bunun derdiyle dertleniyordu ve bunun mücadelesini veriyordu. Ve bakın bir haftadır, bir hafta boyunca şu anda malumunuz hem seçim süreci hem Türkiye'nin yaşamış olduğu 6 Şubat depreminden sonra malumunuz hükümet olarak, millet olarak kenetlendik ve Deprem enkazını en kısa sürede kaldırarak geçen hafta içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımız konut teslimlerini yapmaya başladı. Çevre Şehircilik Bakanımız orada, tüm bakanlarımız orada. Bir bakan yardımcımız var Vedat Bey. Bir haftadır onun kapısını aşındırıyoruz. Her gün, her gün Veysi Başkan arıyor. Vedat Bey'den bir randevu alabildik mi? Çünkü Midyat'ın eksiklikleri var, sıkıntıları var, beldelerimizin sıkıntıları var. Onları biz beraber gidip çözeceğiz Allah'ın izniyle. Böyle bir mücadele içerisindeyiz. Bu tabii az önce söyledim. Bakan yardımcımızı neden ziyaret ettik? Daha önce de ziyaret ettik. Bizim malumunuz beldelerimizde, Acırlı'da, Gelinkaya'da, bizim Kadastro'da bir sorunumuz var. Beraber gittik. Milli Emlak Müdürümüzle, İl Çevre Şehircilik İl Müdürümüzle beraber ziyaret ettik. Belli bir neticeye geldik. Allah'ın izniyle çözdük, çözülmek üzere yani olay. Nihai kararı bu hafta Allah izin verirse eğer Bakan Bey'i ya yerinde görürsek, Allah izin verirse gider orada nihai kararı da aldıktan sonra burada da o müjdemizi vermeye gayret göstereceğiz. O müjdeyi de inşallah önümüzdeki hafta başkanımız verecektir diye ümit ediyoruz. Biz gayret ediyoruz. Gayret bizden, takdir Allah'tan diyoruz. Biz illa ki şunu yapacağız diye bugüne kadar hiç söz vermedik. Ama yapacağımız hizmetlerde samimi olduğumuza söz verdik ve bundan sonra da o samimiyeti inşallah hep beraber sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlar, ben bugün hem Kızıltepe'liyim, Kızıltepe'de ikamet ediyorum. 20 yıldır, son 4-5 yılı hariç, son 4-5 yılı hariç arkadaşlar, 20 yıldır belediyeyi farklı zihniyetteki insanlar idare ediyorlar. Ve söylemleri şu: oyunuzu kendinize verin. Arkadaşlar, Midyat bunu yaşamasın. Oyunuzu kendinize Veysi Başkan'a verin. Abdullah Erin'e verin. Yaşadığımız için hani Nasrettin Hoca diyor ya, bana eşekten düşeni getirin. Biz onu gördüğümüz için biz burada bir hatırlatmada bulunmak istiyoruz. Aman aman aklımızı başımıza alalım. Fitne yapanlara fırsat vermeyelim. Ayrılıkçılara fırsat vermeyelim. Geçmiş dönemde bu memlekete kazandırmayan, hiçbir şey kazandırmayan kişilere fırsat vermeyelim. Kendi heves ve istekleri doğrultusunda, istikballeri doğrultusunda hareket edenlere yol vermeyelim ve gelin hep birlikte beraber olalım. Birlikte Midyat'ın gelişmesi ve güzelleşmesi için birlikte hepimize Sorumluluk düşüyor ve hepimiz birlikte çalışalım. Sadece Veysi Başkan, sadece Atilla Başkan sahalarda olmayacak. Sizler de sahada olacaksınız. Sizler de sorumlusunuz ve bu sorumluluğu sizler yerine getirmek zorundasınız, kusura bakmayın. Bunu Veysi Başkan için söylemiyorum. Midyat halkı için söylüyorum. Yeniden evine gelen Sertaç kardeşime teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Davetimize katılarak bizi onurlandırdığınız için hepinizi saygıyla selamlıyorum. Belediye Başkanıma Sayın Veysi Şahin bizi bu göreve layık görmesi özellikle beni onure etmiştir. Midyat için ben de elimden gelen tüm özverimi göstererek gayretle ne gerekiyorsa çalışmalarımı yapacağımı sizlerin huzurunda bir kez daha belirtmek isterim. Ayrıca burada konuşulacak çok şey var ama özellikle bir iki cümle belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz ki 2 yıl pandemi yaşadık. Bu zor süreçte başkanımız bunun dışında bir yıl sağlık sorunlarıyla sebebiyle tedavisiyle meşguldür. Arkasından yaşanan asrın felaketi sebebiyle başkanımız deprem bölgesinde hizmet etti. Bunlara rağmen Midyat'ımıza hizmetleri, eserleri görmezden gelemeyiz. Midyat halkı olarak yanında olup desteğimizi göstererek elimizi taşın altına koyup başkanımıza sahip çıkalım. Hepinize teşekkür.
Açık etsin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abi gideceğiz. Sağ olasın. Abi çok teşekkür.